Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfak tanıtacağız. Ve arkadaşlar kanalımızın ismini değiştirdik. Ee, kanalımızın adı Rabia ve kardeşleri. Evet arkadaşlar, mutfağımız böyle. Bunun içini tanıtacağız. Burada burada kapaklar kalmış. Alalım. Evet. Şimdi hadi başlayalım arkadaşlar. Burada bir hamburger var böyle. Ama ekmeği yok. Hadi ekmeğini bulalım. Böyle. Ah, buldum. Böyle. Taktık. Bu hamburgerimizi bu tepsiye koyalım. Burada arkadaşlar gerçek tepsi değil bu, plastik. Ee, bir, bu hamburger setinden çıktı bu. Evet, şuraya, şuraya koyalım. Şimdi patates kapları. Evet, patates bulalım. Bir patates, iki, üç, dört. Dört tane lazım bize. Şöyle patateslerimizi de koyalım. Bir dakika koyalım. Bu mutfak tanıtımımız yeni miydi arkadaşlar? Bir tane daha çekmiş miydik? Hatırlamıyorum yani. Hani video çekmeyeli çok oldu. O yüzden diyorum. Patatesler de hazır. Koyalım. Arkadaşlar bir tane daha var ama bunun patatesleri kayboldu. Kardeşim kaybetti. Nergis biliyorsunuz. Biz de buna ne koyalım? Bu da kalsın. Buna da bir patates koyalım artık arkadaşlar. Buna da küçük misafirlerimize veririz. Gözükmüyor bile patates arkadaşlar. Bir hamburger daha yapalım. Evet. İlk önce malzemeleri bulalım. Bunun sesini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Gıcık oluyorum. Evet. Bir köfte, bir tane de alt lazım. Alt ekmek lazım. Ama köfteyi bulamıyorum. Evet arkadaşlar, köfteler yok. Evet, böyle küçük bir, bu da küçük bir hamburger oldu. Bu da küçük misafirlerimize artık. Evet arkadaşlar, daha tepsimiz bu kadar oldu. Göstereyim ama düştü. Bir şey olmaz, düzeltirim ben. Heh, burada bir kabımız var böyle. Bunu bu şeyin içine koyacağız. Şuraya attım. <coughs> Arkadaşlar hastayım. O yüzden birazcık öksürebilirim videoda. Bunun içinde bu var, salam. Biz bunları salam yerine kullanıyoruz arkadaşlar böyle. O yüzden. Bunun kapağı nerede? Bakalım, arayalım, arayalım. Bulamıyorum.
Arkadaşlar bulamıyorum. Hep buluyordum. Pardon. Şuraya bardak kaçtı. Arkadaşlar kameraman da abim. Abim beni çek. Arkadaşlar buldum. Allah düştü gitti. Bunun altına köf şunu koyalım. Köfteyi bularsak köfteyi de koyarız. Ama bunun kapağını bulamadım. Arkadaşlar göremiyorum şu an. Siz de bakın görüyor musunuz? Bana söyleyin. Ama yok. Şöyle dolaplarımızın içi de böyle arkadaşlar. Dolaplarımızın içine koyacağım. Bu salam olduğu için buzdolabı. Buzdolabı buraya. Evet. Bu tabakları da bunun içine koyacağız. Şurada küçük bir tabak var. Burada böyle bir tabak. Şöyle. Arkadaşlar bir şey de söyleyeceğim. Yani böyle bir imkan yoktur ya. Evet. Şimdi bunları da buraya mı koyalım, buraya mı? Bence buraya koyalım. Bakın arkadaşlar bunun içi de böyle. Göstereyim. Bardaklarımız var plastik. Arkadaşlar bunlar merak etmeyin gerçek cam ama çocuk için kardeşim bunları kırdı. İki tane kırdı hatta. Yani böyle tam ortadan gitti arkadaşlar. İşte abim kırdı. Kardeşim değil işte. Abim kırdı. Abi kardeşim niye diyorum? Evet. Bunlar arkadaşlar çok önemli. Bunu bunları kırmamaya çalışın. Ben abimlere diyorum kırmayın diyorum. Kırıyorlar. Abim ikisini de kırdı hatta arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bir dakika. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi çok hızlı davranmam lazım. Çünkü saniye var. Bakın şöyle tabaklar. Böyle bir tane sürahi. Burada bir tane kapak var. Bunun çaydanlığı kırıldı. Böyle bir kek var. Bu kekleri şöyle toplayayım. Pasta mıdır, kek midir, nedir bilmiyorum. Bunu nereye koyalım? Buraya koydum. Bunu niye buraya koyabilirsin artık? Evet. Şöyle bir tane daha. Evet. Bunu da koyalım. Bunları kim koydu ya Rabbi? Bunları şuraya alalım. Böyle şunun içine de meyve sebze dolduracağım.
Başka armut var. Başka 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 var mı? Yok. Ah, üzüm varmış şurada bir tane. Evet. Böyle arkadaşlar. Bunu da buraya koyuyorum. Böyle bir tane makas var. Bu makyaj setinden. Ama kardeşim buraya atıyor işte arkadaşlar. Oynuyorlar. Çünkü bizim kuzenimiz var. Biliyorsunuz bir videoda çekmiştik. Mete. Ee, onun onunla o, onunla dağıtıyorlar oynarken. Ama bunun bir dakika arkadaşlar. Ben şunu koyayım geliyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koydum. Şöyle iki tane bu biberon, bu da süt. Bunlar buzdolabına. Evet. Böyle kalıplarımız var. Onlar buraya. Allah girmedi. Evet. Hızlı davranıyorum. Süre doluyor arkadaşlar. Bu da makyaj setinden. Bunu sonra koyarım. Bu da kalsın. Yine durdurmayayım, sizi bekletmeyelim. Bunlar buraya. Evet arkadaşlar, hızlı davranıyorum. Özür dilerim. Bunun kapağını buldum. Buraya. Gidiyor. Kameraman abim, yine söylüyorum. Unutuyorum size söylediğimi. Evet, şöyle bardakları da koyalım. Bu bardaklar plastik. Bunlar cam arkadaşlar. Böyle iki tane kola kap kola kapımız var. Kapa ka, işte bir şey. İşte bir şey işte arkadaşlar. Ama bunların bir tanesinin kapağı var. Diğerkinin kapağı yok. Bunlar da şu hamburger setinden. Evet, iki tane bardak daha buldum. Sığmadığı için şöyle arkadaşlar ayırıyorum. Heh. Evet. Bunlar şöyle. Bunlar buraya gidiyor. Bu da bir bardak daha buldum. Evet. Bunu koyalım. Koyayım mı? Koyayım. Bu çekmece arkadaşlar. Aa dur. Buraya şey koyacaktım ben. Ne koyacaktım? Arkadaşlar siz hatırlatın ya. Bir şey koyacaktım da. Unuttum. O yüzden buraya, ay buraya niye çatalları koyuyorum? Buraya koyacağımı. Arkadaşlar bu gerçek değil bu arada. O yüzden şey yapmayın. Çatal bıçakları da koydum. Aa, bir tane bıçağımız vardı. İşte burada. Ayağım altına kaçmış. Mayonez. Bunu da buraya koyuyoruz. Bu da buradan çıktı. Yok, bunu şuraya koyalım. Burada bardaklar var. Şöyle. Arkadaşlar biliyorsunuz bir, bir günde başka bir video çekeceğim. O video çok güzel olacak. Hamur oynuyorum videosu. Harika olur. Abim çekerse tabii. Çünkü belki bir yere gideriz. Arkadaşlar koronavirüs var. Lütfen evden çıkmayın. Bu toka ne arıyor ya? Ben ne yapıyorum? Evet. Kaç dakika kaldı abaca? Bu kapak burada kalsın.
Çok az kaldı arkadaşlar. Bir tane bundan buldum. Ah, bilmiyorum ama artık arkadaşlar. Şişko oldu. Allah bilmiyor. Neyse. Hop, bitiyor arkadaşlar. Allah, neyse. Bunu da koyayım. Şunu düzenleyeyim arkadaşlar. Daha demin dökülmüştü gördüğünüz gibi. Evet. Bunda da bir tane şey vardı. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Evet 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 evet. Koyalım koyalım koyuyorum koyuyorum. Allah be. Koyarken böyle mi olur? Allah, bitecek, süre bitecek. Allah'ım, bu ne durmaz bir şeymiş böyle. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, mutfağımızı temizledik ve süper oldu. Kardeşime diyeyim artık dağıtmasınlar. Görüşürüz.